Neydi? Aksine kurtarmadan duramıyoruz da. <laughs>
Evet. Sofra kurulurken bir taraftan sadece maddelere dikkat çekeceğim. Örneklerini yine sonra okuyacağız. Çünkü vaktimiz yetmez. <clears throat> Şimdi şeddeli ve cezimli bağlantılar var. Her iki bağlantıda da dikkat edilecek hususlar var. Bunlar aynı zamanda yaygın okuyuş hatalarıdır. Yani hemen hemen işte 4-5 senedir eğitim merkezinde derslere giriyoruz. Hoca arkadaşların okurken, tilavet ederken yapmış olduğu hataları kategorize ettik. İşte bir kısmını işte az önce bitirdik seslendirmesini. O şekilde dikkat çektik. Bu başlık altında da yaygın yapılan hataları bunun altına şimdi göreceğiz. Bir de şeddeli bağlantılarda düşülen hataları, yaygın hataları yine tekrar ayrıyeten o başlık altında dikkat çekeceğiz. Şimdi cezimli bağlantılarda düşülen yanlışların, mesela az önce okuyan kardeşimiz çok fahiş bir şekilde sakine ve hareke verme yanlışı var. Fahiş bir şekilde. Sakin bir harfe hareke vermek yok. Evet. Özellikle kendilerinde ızhar meydana gelen lam, mim, nun harfleri. Bu üç harften sonra şayet mahreci uzak bir harf peşine geldiyse bu hataya düşme ihtimali daha kuvvetli muhtemel.
Daha kuvvetle muhtemel. Mesela el-ha derken lam dil ucu harfi ama ha boğaz harfi, boğaz ortası. Baya bir mesafe var arada. El-ha olması kuvvetle muhtemel. Yanlış. El-ha olmayacak. Veya bil alemin derken yine aynı şekilde ayın boğaz harfi. Değil mi? Ama hamdu derken bu hata var mı? Bakın yok. Hamdu, hamedü uğraşman lazım hareke vermek için. Neden yok? Çünkü mimden sonra del, dil ucu, üst damak. Birbirine çok yakın. Onun için oradan oraya hemen varabiliyoruz. Dolayısıyla sakin harfe hareke verme vaktimiz olmuyor. Elhamdülillahi Rabbil Bu şekilde dikkat edeceğiz. Sakin harfe hareke vermeyeceğiz. Evet, geçelim. Evet. Örnekler bunlar. Yani ilk karşımıza gelecek yerlerden örnekler bulmaya çalıştım ki şimdiden ezberlere hazırlık olsun diye. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin değil. Bakın üçüne de hareke verdik. Doğrusu Elhamdülillahi Rabbil alemin şeklinde. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Hepsine hareke verdim. Yanlış. Doğrusu en'amte aleyhim bu. Rabbena gfirli olmaz. Rabbena gfirli olur. Velil mu'minine yevme yekumul hisab. Hepsi yanlış. Doğrusu velil mu'minine yevme yekumul hisab. Bu şekilde talim ediyoruz. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ Hum em lem tunzirhum la yu'minun. Küllüsü yanlış. Evet. Tamam mı? Doğrusu hareke vermedi. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ şeklinde. Şimdi bu yanlış nasıl düzeltilir ona bakalım. Harfin mahrecinden ayrılmadan büyükten küçüğe doğru sekteler yapmak suretiyle. Öyle yapıyoruz, bu ayrıştırmayı temin ediyoruz. Sonra aradaki boşluğu kaldırıp yan yana oturtturuyoruz. Mesela şöyle. <coughs> El, ham, du. El, bakın lamın mahrecinden ayrılmadım. El, orada kal. Ham, mimden de ayrılmadım. Du. Sonra bu sekteleri, sekte yapmak suretiyle oluşturduğum boşlukları kaldırıyorum, yan yana getiriyorum. Elhamdu, elhamdu,
El.
bil, a, bil, a, sonra yan yana bil alemin şeklinde düzeltiyorum. Tamam. Bir ikinci düzeltme şekli. Şimdi bakın lam, nun, ra. Bu üçü de beyniye sıfatı olan harftir. Şayet bunlardaki beyniye sıfatını tam manasıyla yapar verirsem bu hatayı düzeltmem daha kolaylaşır. El-ha, bil-a, el-ha, el-ha diye acele yaparsam, yani beyniye sıfatını vermeden geçmeye kalkarsam bu hataya düşme ihtimali daha çok. Elhamdu sıratallezîne en'amte aleyhim. Bu. Tamam. Gelelim diğer maddeye.
Bu da sakin harfe hareke veririm korkusuyla sektecikler de yapma. Bu sefer hareke verme dedik ya, şu yanlış çıkıyor. Bu taraftan doğruluyor, öbür tarafa düşüyor. En am te aleyhim diyor. Bu da sekte oldu.
En'amte.
Sekte de yapmayacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin değil. Ve ersele aleyhim değil. Ve ersele sekte de yapmıyoruz.
Hocam
Termihim değil. Termihim. Buyur.
manayı bozar mıyız?
Hayır yok.
Sekte yaparsak.
Bozmaz. Yok. Evet. Peki. Şimdi bu yerleri de bu şekilde dikkat çektikten sonra başka bir maddeye geçebiliriz. Yani buralarda çok oluyor bu duraklamalar. Fecealehum ke'asfim oluyor. Ke'asfim me'kul ve ersele oluyor. Termihim oluyor. Keydehum fi tadlil oluyor. Bakın sekteler oluşuyor. Ama sektenin sebebi bazen ince kalın ayrımına dikkat ederken olur. Bazen sakin harfe hareke vermeme telaşıyla, verip vermeme telaşıyla olur. Hangi türlü olursa olsun sektecikler de yapmıyoruz. Evet, kelimenin bölünmesine sebebiyet verir, anlamsız ifadeler ortaya çıkar. Ve er diye bir kelime yok, sele diye bir kelime yok. Ve ersele var. Gönderdi demek. Ve ersele bölünmeyecek bu. Orada şimdi bu bölünme nereden kaynaklanıyor? Ya ra'ya hareke veririm, ero, ero sele derim diye kaynaklanıyor veya ra'yı ince okurum, kalın okuyayım telaşıyla kaynaklanıyor. Ne sebepten olursa olsun sakin harfe hareke vermek olmadığı gibi sektecikler yapmak da yok. En yaygın öteki yanlış bu. Cezimli bağlantılarda, hatta şeddeli bağlantılarda da. İnce harften kalın harfe, kalın harften de ince harfe cezimli veya şeddeli ileride gelecek o da bağlantılarda ses transferi yapmayacağız. İnce kalın ayrımına dikkat edeceğiz. Mesela az önce ikaz ettik değil mi? Enzernâkum değil. Enzernâkum, enzernâkum, Zer değil, zar da değil. Zer, ra kalın. Oldu mu? Yevme yenzurul mer'ü dedi. Mer'ü dedi. Ne yaptı bu adam?
Mer'u.
Mimdeki inceliği ra'ya transfer etti. Ra'yı da ince okudu. Halbuki ra'yı kalın okuması gerekiyordu, değil mi? Öyleyse ne yapacağız? Mim ince, ra kalın. Ra'ya geçiş, bağlantı da kalın. Mer, mer. Yevme yenzurul mer'u mâ kaddemet yedâhu, değil mi? Şimdi bu örneği vermişiz burada. Fevesatne. Şayet ince kalın ayrımına dikkat etmez de sinin inceliğini ta, kalın ta harfine bulaştırırsak sed ne olur? Ne oldu? Ta dele döndü. Mananın bozulduğu yerler olabilir. Şimdi buna dikkat edelim derken, ta'yı kalın okuyayım derken fevesatu ne oluyor bu sefer? Ta'nın kalınlığı sine sirayet ediyor. Sin iken ince okunması gerekirken sa diye okunuyor, kalın sada benziyor. Fevesatne de yanlış, fevesedne de yanlış. Öyleyse doğrusu sin ince, ta kalın, sinden ta'ya geçişte kalın olacak.
Sed. Evet.
فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا.
Evet. Sed.
Buyurun. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا. Geçelim diğer maddeye. Örnekleri atlıyorum şimdi. Örnekleri atlıyorum. Evet. Çünkü vakit geliyor. Bütün maddelere bir dikkat çekelim ondan sonra. Sakin harfin üzerinde fazla oyalanma. Bakın sakin harflerin üzerinde oyalanma miktarlarını Halil Husari'den bahsederken bahsettim, hatırlayın. En fazla rihvet sıfatı olan harflerde oyalanılır. Ve bu rihvet-i mehmuse ise özellikle. Hem hems var hem rihvet var. Rihvet-i mehmuse deniyor. Yani hem ses hem nefes akıyor. F, S, is derken. Tamam. Sonra beyniye sıfatı olan harfler veya rihvet-i mechure olanlar. Beyniye sıfatı olanlar. Onlar da biraz daha az. El, il, ul.
El, il, ül, o yok. El, il, ul, o da yok. El, il, ul, bu kadar. Adam şimdi kaptırmış kendisini gidiyor. Sıratallezîne en'amte aleyhim geldi. Gayril mağdubi aleyhim olmadı. Hem harflerin arasını açıyor. Bakın H ile mimin arasını him dedi açtı. Mev dedi açtı. Hem gaynın üzerinde fazla oyalandı. Gayril şeddeli ye, aman cezimli ye'nin üzerinde haddinden çok çok fazla oyalandı. Şeddeli yaptı harfi. 3 tane Y oldu. Bu yok. Yani buna feda etmeyeceğiz. Şu. Gayril mağdubi aleyhim ve bu. Tamam. Şeddeli harfin üzerinde oyalanma ölçüleri farklı. Eğer bu şiddet harfi olanlardan bir harf ise o zaman hiç oyalanma yok. Oyalanırsan şeddelemiş olursun zaten. Ve teb burada şeddeli oyalanmak gerekiyor. Ama aynı şeyi keseb ne oldu? B şeddelendi. Çok durduğun zaman. Sadece galgaleyi söyleyip geçeceksin. Yani belki hiç oyalanma yok. Oyalanırsan bütün o şiddet harflerini şeddelemiş olursun. Halako. Bitti. Bu kadar. Tamam mı? Ama halako diye kafta oyalandık. Ne oldu şimdi kaf bakın? Şeddelendi. Yanlış. Ama zâlikel yevmul hakko. Orada şedde olduğu için böyle oyalanıyoruz. Tamam. Tamam. Bunun ölçüleri var. Devam edelim şimdi. Ölçü de bu. Şiddet harfleri dışındaki diğer harflerde ses veya nefesin ve veya bazılarında hem ses hem nefes, bazılarında ses veya nefesin akıtılması var. Bu akıtmanın miktarı harfin yarısını geçmemelidir. Geçerse ne olur? O harfi şeddelemiş olursun. O da yanlış olur. Evet. İleride örnekleri gelince daha çok, daha teferruatlı göstereceğiz.
Evet, iki harfin arasını ayırarak metler oluşturma az önce dedik. Evet, mev diyor. Vay diyor. Bakın ne oldu? Gayn ile ya arası ayrıldı. Hatta bu, belki burada o örneği veriyorum. Bu örnekten gidelim. İftitah tekbiri namazın rükünlerindendir. İftitah tekbirinin muhakkak ve muhakkak ilk baştaki tekbirin usulüne uygun söylenmesi gerekiyor. İntikal tekbirlerinde bu hata olursa belki mafudur, sünnet çünkü. Onda da dikkat etmek lazım da ama iftitah tekbirinde az önceki hatayı yaptık diyelim. Yani e ile şeddeli lam arasını açtım. Allahu iken Allahu dedim. Namaz gider. İfsad olur. Cevabı bu. Oldu mu? Belki de Zelletül Kari bahsinde kitabın başında bu örnek olabilir. Yine aynı şekilde B ile Ra arasını Ekber dedi. Yine namaz ifsad olur. Namazı ifsad eder.
Ekber.
Tamam. Ne B ile Ra arasını ne de hemze ile şeddeli lam arasını lafzatullah'ın ayırmıyoruz, açmıyoruz. Evet. Hemen dibinden bağlıyoruz. Allahu Ekber, ber. Uzaktan getirirsem ber diye o gelene kadar ara açılır. O da met oluşturmuş olursun. O da manayı bozar. Tamam. Buna da dikkat. Demek ki cezimli okuyuşta harekeli harf ile cezimli harf arasını birbirinden ayırmayacağız. Hamide değil. Hamide. Bu kadar. Ekber değil. Ekber. Vakit geldi. Yemeğe davet ediyorlar. Devamını sonra. Bu maddeleri bitiriverem dedim ama bitmeyecek herhalde.
Yemekle çay arasında çok açmıyoruz falan.
Tabii açmayalım. Yemek ile ders arasında açmayalım. El Fatiha.